Merhaba arkadaşlar. Bu diğerlerinden daha farklı bir video olacak. Çünkü bugün itibariyle artık 1000 aboneyi geçtik. Bu sebeple de size teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu videoyu çok uzatmayacağım fakat nasıl başladım ve nasıl ilerlemeyi düşünüyorum konusunda size ufak tefek bilgiler vermek istiyorum. Bu kanala ilk videoyu bundan yaklaşık 9 ay önce atmışım. Fakat o dönemde videoları çok düzensiz atıyordum. Yani düzenli olarak YouTube'a içerik üretmeye başlayalı da yaklaşık 4-4,5 ay falan zaman olmuş. Video çekmeye ilk başladığımda aslında montaj nasıl yapılır, iyi bir video için neler olması lazım, ses ne kadar önemlidir falan bunların hiçbirini bilmiyordum. Şu anda da ne kadar bildiğim tartışılır tabi ama en azından bundan 9 ay önceki halime göre çok daha kendimi geliştirebilmiş durumdayım. Çünkü pek çok şey öğrendim. Tabi ben öğrenirken bazı araştırmalar yaptım. Hangi program nasıl kullanılır, nasıl bir ışık kullanılması lazım, ses için hangi ekipmanları almam lazım gibi bazı araştırmalar yaptım ama bir o kadar da sizin yorumlarınızın bana çok büyük yararı oldu. Çünkü bir arkadaşımız mesela videolarda intro olsa çok daha iyi olabileceğini söylemişti. Hemen intro nasıl yapılır falan onları araştırdım. Kendimce bir intro koydum. Hatta o ayarladığım müzik sonradan hoşuma gitti. Şimdi her videoda kullanıyorum. Belki yeni dönemde yeni bir müzik bulabilirim bununla alakalı ama şimdilik hoşuma gidiyor. Kanalı kurarken de aslında ilk düşündüğüm kamp ve kahve içerikleriydi. Çünkü o dönem pandeminin de etkisiyle en çok yaptığım sosyal aktivite kamp ve kahveydi. Esasında ben sizde bunları paylaşmak için bu kanalı açmıştım. Fakat şimdi bu kanalı biraz daha genişletmek ve daha geniş kitlelere erişmek istiyorum. Bu sebeple aklımda ufak tefek yeni projeler var. Tabi bunları kanala yükledikçe sizden gelen tepkilere göre devam edeceğim ya da etmeyeceğim. Bu sebeple de yüklediğim videolarda beğendiğiniz, beğenmediğiniz her şeyi söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Hiçbir şekilde çekinmeyin. Zaten kanala uzun süredir abone olanlar eleştiriye çok açık biri olduğumu biliyordur. Çünkü bu eleştiriler ve tavsiyeler sayesinde ilk videomdan şimdiki videoma gelebildim. Yani şunu söylemem lazım ki arada da çok ciddi farklar var. Ve burada şu anki videolarım çok iyi olduğu için değil. Yani bunu bir ukalalık olarak algılamayın. Çünkü eski videolarım çok kötü olduğu için şimdi bir fark oluştu. Tabii söylediğim gibi montaj programını falan kullanmayı bilmiyordum. Onları yavaş yavaş kendim öğrenmeye başladım. Bazen videolarda ses kopukluğu oldu, video çöp oldu. Bazen kayıtlarda bazı sorunlar yaşadım, tekrar çekmem gerekti. Montaj yaparken proje kaydedilmediği için birkaç defa bilgisayar dondu. Baştan bir şeyleri yapmam gerekti. Yani esasında şu ana kadar 63 video yükledim ama bu videolar benim ciddi zamanlarımı da aldı. Fakat şimdi 1000 abone olduk. 1000 sınırı benim için önemli bir eşikti. Eğer birkaç ay daha 1000 aboneyi geçememiş olsaydım belki de YouTube'a içerik üretmeyi bırakacaktım. En azından bu kanalda bir şeyler yapmayı bırakabilirdim. Tabii içerikleri üretirken de Benim en büyük motivasyon kaynaklarımdan biri sizinle geçtiğim etkileşim. Çünkü gerçekten bu kanal aracılığıyla çok güzel dostluklar edindim. Özellikle sürekli iletişimde olduğum arkadaşlarım var. Şimdi buradan onların isimlerini saymak istemiyorum tek tek. Çünkü totalde 1000 kişi olduk ve aranızda benimle hiç etkileşime geçmemiş olan arkadaşlar da var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Yani bu kanalı takip etmeye, abone olmaya değer gördükleri için bugün bu videoyu çekebiliyorum. Yeni dönemde de yapmak istediğim projeler var. Onlardan biri de pratik bilgiler. İnternette bolca pratik bilgiler görüyoruz. Ben onları düzenli olarak tarayarak aralarından denemeye değer olarak gördüklerimi alıp deneyeceğim. Gerçekten işimize yarıyor mu yaramıyor mu onları da beraber öğrenmiş olacağız. Ürün incelemeleri olabildiğince devam edecek ama termos konusunda eskisi kadar sık termos incelemesi yapmayacağım. Onu baştan söylemek istiyorum. Kamp ürünleri, kamp vlogları, pratik tarifler, kahve, bu tarz içerikler devam edecek. Aynı şekilde internet sitelerinde ya da zincir marketlerde gördüğüm uygun fiyatlı broşürleri, satışları inceleyeceğim. Hangilerini alabiliriz, bizim için ne kadar avantajlı. Bunları yine değerlendirmeye devam edeceğiz. Bu arada sizin de bana önereceğiniz içerikler olursa lütfen onları da yorumlar kısmında paylaşın. Instagram'dan DM olarak da atabilirsiniz. YouTube aracılığıyla bana ulaşmış hiç kimsenin DM'ini cevaplamadan bırakmıyorum. Ayrıca elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Videonun başında çok uzatmayacağımı söyledim ama sanırım biraz fazla uzattım. Bu sebeple beni mazur görün. Bir sonraki hedefim 10.000 abone. Umarım buna da çok fazla geçmeden erişmiş oluruz. Arada soru cevap ya da canlı yayın gibi içerikler de yapabiliriz. Tabi burada da buna sizde olan etkileşimime göre karar vereceğim. Yani eğer canlı yayın konusunda bir talep olursa, hep beraber sohbet muhabbet edebileceğimiz bir ortam olursa canlı yayınlara da düzenli olarak başlamak isterim. Bazen de bana çok benzer sorular geliyor. O sorular için de arada bir soru cevap videoları yapabilirim. Son olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olan, yorum yapan, videolarımı beğenen, bir şekilde videolarımı düzenli takip eden ama abone olmayanlar da var. Onlara da teşekkür ediyorum. Tabii abone olmak isterseniz henüz geç değil. Yani şu an abone olabilirsiniz. Ayrıca çok da sevinirim, gerçekten böyle bir şey olursa. Ama abone olmazsanız da içeriklerimi düzenli olarak takip ettiğiniz için yine YouTube algoritmasında beni bir tık öne çıkartıyorsunuz. O sebeple yine de teşekkür ederim size. Bu videoda nasıl başladım, nasıl devam edeceğim bunları açıklamak istedim. Size bir teşekkür etmek istedim. Çünkü sizin sayenizde bu videoyu çekebiliyorum. Tabii abone sayısı 1000 ama sanki 1 milyon olmuş gibi bir konuşma yaptım. Fakat bu aslında sizin aboneliğinizin benim için ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Lafı daha fazla da uzatmak istemiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim ve gerçekten çok içtenlikle söylüyorum ki hepinizi seviyorum ve hoşça kalın.